29. videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi boş zamanımızda ne yaptık? Duvarları bol bol duvar yükselttik arkadaşlar. 12. seviye. Fazla fazla paraları ve iksirleri duvara veriyoruz. 12, 13, 14. seviye. Bu şekilde duvarları yapıyoruz. Bu arada ödüllerden topladığımız iksirler var. Altın var. Sonra etkinliklerden de kazandığımız hediye var. Burada gördüğünüz gibi kahraman iksirini aldık. 25'te taş aldık. Şimdi buradan kullanmadıklarımızı satalım. Bunları kullanmıyoruz. Sat. Kahraman satalım. Bunlar lazım olabilir. Bu süper iksiri de satalım. Bunlar lazım olacak. Zaten şunu da son yükseltmede kullanacağız. Bina olarak. Bunu inşaatçılarda kullanacağız. Buradakileri kullanacağız arkadaşlar. Bu arada bitirdiğim görevlere bakalım. Bir şampiyon ol dedi. Burada belediye binasını yükselttiğimizde bütün ejderhalarımız son seviye olduğu için burada şampiyon olduk arkadaşlar. 2000 taş aldık. Çok güzel. Çok oyunculu savaşlarda 40 büyük kulesi yok et aldık. Çok oyunculu savaşlarda 20 monolit yok et aldık. 3000. Bunu ne yapıyoruz? Yardımcı da kullanacağız. Simyacı, inşaatçı. Şu anda bize acil olarak inşaatçı lazım. Yükseltilecek. Ondan sonra asistan, en son simyacı. Yükseltelim bunu. Onayladık. Bir kez daha yükseltelim.
Yükselttik. 7. Bir kez daha yükseltelim. İnşaatçı çırağını 8 yaptık arkadaşlar. Şimdi bundan sonra her çalışmada 8 saat birden 1 saatte 8 saat, yani 7 saat karımız var. Her gün 8 saatlik iş yapacak. 3 günde bir günlük iş bitmiş olacak. Amacımız belediye binasını yükseltmekti. Belediye binasında şu anda 4. defa yükseltiyoruz. 5. yükseltmeyi de bitirince giga felakete çekiç vurarak yükselteceğiz arkadaşlar. Bu arada işçilerimi nerede kullanıyorum? Laboratuvarda kullanıyoruz. Laboratuvarı yükseltmemiz gerekiyor. Onun dışında altın deposu var. Giga felaketi mecbur yükseltiyorduk belediyedeki. Kara iksir deposuna. Bu sefer artık inşaatçının birini bu üçüne veriyoruz. Niye veriyoruz? Artık burada geliştir diyor. Çünkü 6. inşaatçıyı almamız gerekiyor. 6. inşaatçıyı almamız için 3 tane silah geliştirmemiz gerekiyor. Silahlardan biri bu. Ama bu diyor ki usta inşaatçıyı gerektirir. Diğer taraftan usta inşaatçıyı, artık bu hazır. Usta inşaatçıyı buraya yollayacağız. Diğer inşaatçı köyünde boşa çıktığı zaman. İkinci olarak bunu geliştireceğiz. Bunun için de diğer köyden çift topu 4 seviyeye getirin, öyle yükseltin diyor. Bunu da öyle yapacağız. Bu 10. seviye, bu 8. seviye. Bu ne zaman söyleyecek, ne isteyecek bilmiyorum. Bunların üçünü geliştirdikten sonra buradan Bob kontrolünü, görevlerini halletmek için yapıyoruz 6. inşaatçı için. Burada bu çift topu bir ara 4'e kadar çıkartmam gerekiyor. Onun dışında bunu 9'a çıkartacağız arkadaşlar. Buradaki görevleri gördüğünüz gibi bunları tamamlayacağız. Asıl köyde 3 binayı geliştireceğiz deminki gibi. İnşaatçı üstü birliklerini 18. seviyeye yükselt. Bu birlik yükseltmeyi buradan yapacağız. Bunu 18'e kadar yükselt diyor. Şu an 15'te. Bunu 18 yapacağız.
Onun dışında inşaatçı üssü savunmalarını 9. Savunmalardan bir tane bunu seçtim. Bunu 9'a kadar çıkaracağız. Okçu kulesini. Ve kahramanları 45 yap diyor. Kahramanlarımız şu an burada 15 var. Gördüğünüz gibi. Buradaki kahraman 4. İkisinin toplamı 45 olacak. Yani şu an 6. işçi için uğraşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi usta işçi burada. Bunu bir ara diğer köye de yollayacağız. Ama buradaki işçi henüz bitmedi. O bittikten sonra bunu yükselteceğiz. Böyle birkaç tane yükseltmesi var burada. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci güne geldik. Savaşlarımızı örnek göstereyim. Basit savaşlar yapıyorduk her zamanki gibi. Bir ara bunları da kullanacağım. İhtiyaç halinde. Gördüğünüz gibi çok basit şekilde şöyle hilal şeklinde saldırıyı yapıyoruz. Tabi balonun olduğu tarafın ters tarafından gireceğiz. Gördüğünüz gibi rahatlıkla işleyebiliyoruz. Basit saldırılarla oyunu bitirebiliyoruz ama siz zevkini çıkarmak için farklı farklı ordularla deneyebilirsiniz. Ben hızlı ve basit bitirmeyi anlatıyorum sadece. Şöyle gene hilal saldırısını yaptık. Burası böyle.
Buradan inşaatçı boşa çıktım mı? Eğer havayı isterse hava savunmasını bir kez daha yükselteceğim. İstemezse bu gelişme yeri açılana kadar yükseltiyorum. Yoksa normalde silahların hiçbiri için şimdilik yükseltme yapmıyoruz. Artık depolara geldi sıra. Depolar haricinde de belediye binasını yükselteceğiz. Şu anda bu 3. ayımız arkadaşlar. 3. ayda 15, hatta 5 gün, bir hafta sonra da 16'ya geçiyoruz. Sonra 17 son zaten. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu fazla paraları duvarlarla eritiyoruz. Genelde bir işçimizi erken bitecek şekilde, gördüğünüz gibi 34 dakika diyor. Bir günden daha kısa olacak işlere verelim ki buradaki paraları duvarlarla eritelim. Bu da önemli. Fazla iksir boşa gitmemesi için şuradan etkinleştiriyoruz. Sonra iptal ediyoruz. Çünkü buradaki görevlerden birinde süper birliği 250 kez güçlendir diyor. Şu an 171'e geldik. Bu şekilde o görevi de yapmış olacağız. Böylece kara iksir boşa gitmemiş oluyor. Daha da fazla olursa buradan simyacıyla kara iksiri çeviriyoruz arkadaşlar. Buradaki görevlerden acil olan inşaatçı çırağını bitirdik. Geriye laboratuvar asistanı kaldı. Artık laboratuvar asistanı ve sonra simyacıya yeşil taşları buralara kullanacağız arkadaşlar. 6. inşaatçı için yeşil taş istemiyor. Onu da buraya koyacağız. Şimdi son olarak bir tane de artık istediğimiz kadar saldırı yapabildiğimiz için bir tane saldırı örneği gösterelim. 1,5 milyon, 1,5 milyon iyi. Burada hava savunmasını çalıştırıyor. Demek ki hava savunması etkisiz. Burada da çalışıyor. O zaman bunu yok edelim. Yenmemiz önemli değil arkadaşlar. Paraları toplayalım. Genelde hep ejderhayla saldırıyorduk arkadaşlar. Bu kampanya gereği burada farklı bir adam vardı. O yüzden onu seçtik.
Gördüğünüz gibi yıldızı alıyoruz. Paraları da topluyoruz. Kasalar burada kaldığı için kasaların tamamen toplayamadık. Ama bir savaşta en az 500-1 milyon arası toplasak iyi oluyor. İstediğimiz kadar saldırma hakkımız var nasıl olsa. Böyle arkadaşlar. Silah şeklinde saldırımızı yapıyoruz. Paralarımızı topluyoruz. Yenilsek bile önemli değil. Amacımız kupa kasmak değil zaten. Böyle ezbere bol bol savaş yapabilirsiniz. Sadece ejderha ve yıldırım. Bir de hafta sonu saldırılar önemli arkadaşlar. Orada her zaman dediğim gibi benim klanımda henüz ejderha açılmadı. Geçici olarak klandan çıkıp ejderhası olan bir yerde, hem de 6 tane ejderha varsa çok iyi. Ejderha olan bir yerde saldırınızı yapıp klanınıza geri dönebilirsiniz. Burada henüz açılmadı. Açmaya çalışıyoruz. Yukarıda ejderha görünmesine bakmayın. Normalde 3 ejderha seçemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Muhtemelen en az 1,5, en fazla 2 yılda oyun bitiyor. Çünkü güncellemeler geliyor. Güncelleme gelmese belki 1 yılda bitecek. Böyle arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.